Kadir Bey, Kadir Bey!
Buyurun Naci Bey.
Bu sıcak su niye gelmedi hala?
Herhalde trafiğe takılmıştır Naci Bey. Birazdan gelir.
Bu saatte trafik mi olur be? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Bazen oluyor Naci Bey. Hürmetler.
Kadir merhaba.
Vay vay vay, kimleri görüyorum. Zampara Nihat Efendi, hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Ne haber kankam?
Vallahi ne olsun, yuvarlanıp gidiyoruz işte Nihat'cığım. Hayırdır? Manita nerede? Sen pek manitasız dolaşmazsın.
Vallahi dolaşmam tabii. Hatun arabada bekliyor. Da buranın kapısını görünce ben burada kalmam. Burası iğrenç bir yer dedi.
İğrenç mi?
Evet. Pek de haksız sayılmaz aslında.
Ulan Zampara Nihat. Aklın sıra oteli beğenmeyip az para vereceksin ha? Sen şimdi boş ver tesisi mesisi. Karına ne yalan söyledin? Herhalde kankamın 5 yıldızlı oteline zamparalık yapmaya gidiyorum demedin.
Herhalde. Asos'a zeytincilerle toplantıya gidiyorum dedim.
Ulan ne zampara adamsın Nihat. Korkulur senden vallahi. Gel hadi gel, geç geç.
Oğlum 5 yıldızlı tatil köyü açtım dedin. Hani yıldızlar geceleri mi çıkıyor?
Çok espriksin Nihat'cığım.
<laughs> Var ya Kadir, Pinokyo olsaydın burnun 80 günde devri alem yapardı.
<laughs> Senin karını aldattığın kadınları yan yana koysak 8 tane bayan voleybol takımı kurarız Nihat Efendi.
Bırak şimdi voleybolu. Yüzme havuzu nerede onu söyle oğlum.
Henüz inşaat aşamasındayız. Fayanslar İstanbul'dan yola çıktı Nihat'cığım.
Oğlum havuz bile yok. Ben burada karımı nasıl aldatabilirim ya?
Hadi hadi kap gel manitayı da arabada canı sıkılmasın.
Kusura bakma. Ben böyle dandik bir tesise bir kadın sokamam. Karizmam sarsılır abicim.
Nihat bana bak, kırıcı oluyorsun ama. Hadi gel sana odaları gezdireyim. Zaten senin için önemli olan tek şey yatak değil mi kardeşim? Hadi yürü gel.
Burası oda değil tavuk kümesi oğlum. Tavuklar nerede? Güneşleniyorlar mı?
Çok komiksin Nihat. Yatak var ya işte. Sen her zaman demez misin en iyi yatak karından en uzak olan yataktır diye?
Öyle ama Asuman kalmaz burada.
Kalır, kalır. Ben şimdi söyleyeyim, çantalarınızı alsınlar.
Hiç zahmet etme Kadir. Burada kalıp rezil olmaya hiç niyetim yok.
Bana istediğini söyleyebilirsin Nihat. Ama Kadir Bey Resort Otel'e tek kelime ettirmem.
Hadi canım hadi. Sen insanları kazıklamaya devam et. Ben enayi değilim.
Nereye gidiyorsun Nihat?
İleride adam gibi bir otel gördüm. Gidip adam gibi bir kaçamak yapacağım Kadir.
Demek Cengiz'in otele gidiyorsun ha? Ben sana yapacağımı bilirim Nihat Efendi. Kimse benim otelimi kötüleyemez Nihat. Ben adamı mahvederim Nihat. Bir şey yapmam lazım. Evet, bir şey yapmam lazım. Bir şey bulup o Nihat denilen adamı mahvetmem lazım.
Patron Nihat kim?
Kim olacak? Alçağın teki. Kadir Bey Resort'un başarısını hazmedemeyen bir alçak. Kankasının otelini bırakıp Cengiz'in oteline giden bir vatan haini.
Şu az önce gidenler mi?
Evet, onlar. Söyle bakalım bana Dombili Baykuş Hasan. Bir adamın karısını aldattığını nasıl ispat edersin?
Fotoğrafını çekersin.
Evet, onu ben de düşündüm. Ben de düşündüm de adamın fotoğrafını çekip hemen İstanbul'a karısına nasıl yollayacağız onu bulamadım. Fotoğrafı çekip banyo edip İstanbul'a yollayana kadar bizim bu adi zampara Nihat Efendi en az 10 tane metres değiştirir. Ama nasıl? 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 Nasıl?
Aslında şu fotoğraf çeken cep telefonlarından olsaydı ikisinin beraber fotoğrafını çekip hemen mesajla yollardım.
Bravo! Bravo Dombili Baykuş Hasan! Bravo! Helal sana! Çok güzel. Nihat'ın fotoğrafını hemen cep telefonuyla çekip karısına yollayayım ben.
Ya senin telefonun fotoğraf çekmiyor ki.
Ha, doğru çekmiyor değil mi? Kimde var acaba öyle bir cep telefonu? Sen birilerinde gördün mü?
Sinan abi de var.
Sinan abi mi?
He.
Yok. Sinan abi olmaz. Sinan abinin malı kıymetlidir. Vermez bize.
Peki ne yapacaksın?
Hallederiz Hasan'cığım. Hallederiz. Hah, Dombili. Ben şimdi Sinan abi oyalayacağım. Sen de orada cep telefonunu alacaksın, tamam mı?
Ya Kadir abi ben oyalayayım, sen al cep telefonunu.
Olmaz Dombili Baykuş Hasan. Burada patron benim. Ben ne dersem o olur. Hadi vakit kaybediyoruz, yürü. <laughs> Merhabalar Sinan abi.
Merhaba.
Rastgele Sinan abi. Nasıl, balık var mı Sinan abi?
Hayır, yok. Senin tatil köyünde hiçbir şey olmadığı gibi balık da yok.
<laughs> Aşk olsun Sinan abi, aşk olsun. Bak göreceksin Sinan abi, yakında burada en baba levrekler, en büyük çinekoplar olacak. Çünkü o zaman Kadir Resort'un adı yayılacak abi.
Hı hı. Umarım benim gibi peşin ödeme yapmazlar.
Çok espriksin Sinan abi, çok. Hadi rastgele Sinan abi, rastgele.
Evet evet.
Sen bittin Nihat. Kimse hallederiz Kadir'e yanlış yapamaz. <laughs> Evet, şimdi bu fotoğrafı yollayalım bakalım. Menü, mesajlar, arama, hadi fotoğraf yolla. Bir de not ekleyelim. Kocan seni aldatıyor. <laughs> Nihat'ın karısı Zülfiye. Gönder. <laughs> Bayılıyorum bu teknolojiye, bayılıyorum.
Yok, yok, yok. Nerede bu telefonum ya? Hiçbir yerde bulamıyorum.
Gidip en güzel, en kıymetli telefonları alıyorsun, sonra da kaybediyorsun Sinan.
Kaybetmedim. Kesin çaldılar.
Çeşme'ye gitseydik hiç böyle şeyler olmazdı Sinan.
Öf. Süper bir telefondu ya. Her türlü özelliği vardı. Süper fotoğraf çekiyordu. Kullanımı kolaydı. Gitti işte.
Aa, işte burada ya.
Aa, nasıl yani? Şimdi baktım ben buralara.
Aman, balık tutmaktan balık hafızalı oldun artık Sinan.
Telefonum canım benim, canım benim.
Yanacaksın daha çok. Biraz sonra havuza gireriz beraber. Tabii. Terlerim. Ha? Bakayım. Tamam. Hı hı. Serinleyeceğiz.
Hava çok sıcak.
Odamıza çıkalım sevgilim.
Çıkalım.
Nihat!
Zülfiye!
Boyun posun devrilsin senin. Hani iş toplantısındaydın sen?
Dur bak açıklayayım. Bak dinle beni.
Mahkemede açıklarsın.
Allah Allah dinle beni ama bir dakika. Bak bir...
Hanımefendi lütfen sakin olun.
Sen kimsin?
Ben bu otelin sahibiyim. Bu otelde böyle şeyler olmaz. Bir yanlış anlaşılma var galiba.
Aldatmaya çanak tutmak. Ha?
Zülfiyeciğim bak dinle beni. Bak Allah.
Sen de al.
Bak. Bir tanem bak dinlesene bak.
Sen de al.
Bir Allah.
Çak adam.
Bir dakika.
Patron sonra ne oldu?
Karısı çantayı Nihat'ın kafasına bir geçirdi. Dombili görmeliydin. O anda zevkten ağlayabilirdim.
Hadi ya. Keşke beni de götürseydin.
En güzeli ne oldu biliyor musun?
Ne?
Kadın çantayı aldı bir de Cengiz'in kafasına geçirdi. <laughs> En büyük rakibimiz Cengiz büyük bir darbe aldı.
Vallahi şu teknoloji var ya, büyük olay Kadir abi.
Evet. O telefondan ben de almalıyım Dombili. Elimde mutlaka böyle bir silah bulunmalı.
Kadir.
Aa, Nihat senin ne işin var burada?
Resmimi çekip sen gönderdin değil mi karıma?
Ne resmi Nihat?
Burada kalmadım diye gıcık oldun değil mi? Ama yemezler.
Ne diyorsun sen ya?
Elimde o fotoğrafı çekip yollayanın telefon numarası var. Çıkar telefonunu, çaldırıp kontrol edeceğim.
Aha benim telefonum burada Nihat. Benim numaram yıllardır aynı kardeşim.
He, belli olmaz. Sen değiştirmişsindir. Heh, çalıyor.
Alo. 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 Ses yok. Aa, o benim telefonum ya. Ya versene kardeşim telefonumu.
Sen mi yolladın lan karıma resimleri?
Ne resimleri ya?
Sen de hayırdır?
Nihat, Nihat,
Tamam.
Sinan abi.